Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün sizlerle on birinci sınıfın ilk konularını kapsayan edebiyat toplum ilişkisi ve edebiyat sanat akımlarını işleyeceğiz. Dilerseniz hemen videoya geçelim ama bunun öncesinde lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Evet, bu videoda neler öğreneceğiz bizim için önemli. Edebiyat ve toplum ilişkisini göreceğiz, edebiyatın sanat akımları ile ilişkisini göreceğiz ve son olarak edebi akımların, sanat akımlarının ayrıntısına gireceğiz. Sizlerle bunları tek tek bu dersimizde işleyeceğiz. İlk olarak bir bakalım. Edebiyat ve toplum. Edebiyat nedir? Şöyle ayırdım. Toplum nedir? Şöyle sizin için ayırdım arkadaşlar. Edebiyat duygu ve düşüncelerin estetik duygular uyandıracak şekilde aktarılması sanatı iken, toplum belli bir coğrafi mekanda yaşayan ve ortak bir kültürü paylaşan pek çok sayıdaki insanın oluşturduğu birlikteliktir. Peki edebiyat ve toplumun kesiştiği nokta nedir arkadaşlar? Şimdi edebiyat sözlü ve yazılı ürünler aracılığıyla toplumun kültürel birikimini oluşturur. Neyin birikimini? Toplumun kültürel birikimini, yani topluma ait olan her şeyi arkadaşlar. Toplumun duygu, düşünce, hayal, sosyal yaşamı, ekonomik farklılıkları, inançları, değerleri, siyaseti, bilimi, felsefesi, hatta dini, tarih gibi her alan, bakın arkadaşlar her alan edebiyatı etkiler. Edebiyatı nasıl etkiler? Yazar toplumun içinde yaşar. Bu yüzden de bütün bu saydıklarımdan etkilenir ve bu saydıklarımı edebiyatın içerisine taşır, kendisine konu edinir. Yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar, sanatçı yani yazar ya da şair ait olduğu toplumun kültür kodlarını taşıdığı için, yani kültüründe yaşayıp doğduğu için, orada büyüdüğü için, oradan etkilendiği için bu kültürden, bu kodlardan etkilenir ve edebiyata taşır. Özellikle de toplumsal içerikli eserlerde biz bunun etkisini daha çok görürüz. Toplumun sorunlarını dile getirir, sosyal yapının tanığı olur, toplumun sorunlarını dile getirir ve bunu yaparken de toplumsal değişime etkide bulunur. Toplumsal değişim ve dönüşümde önemli bir rol oynar arkadaşlar. Bir edebi eser toplumu etkiler. Kişi onu okuduğunda toplum hakkında bilgi sahibi olur, toplum sorunu hakkında aydınlanır. Yani kısacası yazar toplumun bir bireyidir. Toplumda yaşanan bütün olaylardan etkilenir ve bunu edebiyata taşır. Bu edebi eseri okuyan okuyucu da aynı şekilde toplum sorunlarına karşı, toplumda yaşayan, yaşanan her türlü olaya karşı bilinçlenir diyebiliriz.
Şimdi bizim için daha önemli olan bir konuya geçtik. Edebi akımlar konusu. Aslında pek çok tanımı var. Biz bugün şu tanımı ele alıyoruz. Dünya edebiyatlarında gerek milli gerek evrensel düzeyde yeni ve farklı edebi anlayışların belli bir süreç içerisinde ortaya konmasını ifade eder. Edebi akım arkadaşlar, aynı görüşte olan bir yazar kitlesinin ya da bir şair, sanatçı kitlesinin birleşmesi ve bu alanda eser üretmesi. Peki edebi akım ve edebiyat ilişkisi nedir hocam? Tarihte görülen siyasi, toplumsal, ekonomik ve kültürel değişimler aynı fikirde olan sanat insanlarını bir araya getirmiş, bu insanlar düşüncelerini sanatlarına yansıtmışlardır. Yani az önce bahsettiğim olay arkadaşlar. Biz boşuna bir önceki sayfalarda edebiyat ve toplum ilişkisini işlemedik. Bütün konular birbirleriyle bağlantılı bir zincir şeklinde. Yazar toplumdan etkileniyor ve bunu artık bir anlayış haline getiriyor. Toplumda geçen bazı olaylardan yola çıkarak ve edebi sanat akımlarını oluşturuyor. Peki nedir bu sanatakımları? Biz bu dersimizde klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve sembolizm akımlarını göreceğiz. Aslında pek çok sanat akımı daha var ama bizim için önemli olan, bilmemiz gereken özellikle bu temel sanatakımları. Evet, ilk olarak klasizmi göreceğiz. Klasizm on altıncı yüzyılın sonlarında Fransa'da monarşinin güçlenmesiyle ortaya çıkmış bir edebi akım. Akla, sağduyuya, ahlak ilkelerine önem veren, kaba ifadelere yer vermeyen ve arkadaşlar yüksek zümreye hitap eden bir sanat akımı. Dil ve anlatımda mükemmellik amaçlanıyor, sade, açık bir dil kullanılıyor. Şunu unutmayın arkadaşlar, klasizm denilince aklınıza aslında sadece mükemmellik kalsa, buradan sade, açık, yalın bir dil olduğunu, yüksek zümreye hitap ettiğini, kaba ifadelere yer vermediğini anlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar Boileau, La Fontaine, Fenelon, Corneille, Racine, Şinasi, Ahmet Vefik Paşa olduğunu temsilciler olarak göreceğiz. Bizdekileri genelde bütün e, ders boyunca pembe renkte yazdım. Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa bizim için çok önemli. Bir sonraki akımım ise romantizm. Şunu unutmayacağız ki arkadaşlar, öyle bir sırada verdim ki size Bir önceki bir sonrakinin oluşmasına temel hazırlamış. Hepsi birbirine tepki olarak çıkmış arkadaşlar. Burada da romantizm klasizme tepki olarak doğmuş. Eğer klasizme tepki olarak doğmuşsa demek ki ben ne anlayacağım buradan arkadaşlar? Onun tam tersini yapmaya çalışıyor. Çünkü tepki olarak çıkmış. Romantizmde duygular, din ve tabiat önemseniyor. Duygulu ve şairane bir üslup kullanılıyor. Victor Hugo, Lamartine, Goethe, Namık Kemal, Ahmet Mithat, Abdülhak Hamit Tarhan bu edebi akımın önemli temsilcileri. Tekrar ediyorum. Bir öncekine tepki olarak doğuyor birçoğu. Bir öncekine karşı doğduğu için de onun tam tersi özelliklerini yansıtıyor arkadaşlar. Romantizmin de duyguların ön plana olduğunu, din ve tabiatın önemsendiğini ama özellikle duygusal, adı üstünde aslında romantizm, duygusal ifadelerin bolca olduğunu görelim. Bir sonraki akımımız realizm. Ne diyoruz mesela bazen? Biraz realist ol, çok uçuk hayalperestsin, biraz realist ol diyoruz mesela günlük hayatımızda. O zaman realizmin gerçekçilik olduğunu, gerçeğin esas alındığını bilmemiz gerekiyor ve bu akım romantizme tepki olarak doğmuş. Romantizm neydi? Daha duygusal, daha hayalperest yazarlar, şairler, anlayışlar varken realizmde arkadaşlar gerçekçilik esas. Realist eserlerde yazar nesnel bir tutum takınır. Romantizmde ise daha özneldir arkadaşlar. Zaten ro- romantizm deyince duygusallık akla gelirse, realizm deyince gerçekçilik akla gelirse anlayışları daha iyi kavrayabiliriz. Burada da Balzac, Flaubert, Stendhal, Dostoyevski, Tolstoy, Gogol, Jack London gibi yazarlar var dünya edebiyatından. Bizde ise Sami Paşazade, Halit Ziya, Mehmet Rauf, Yakup Kadri var önemli isimler olarak. Ve realizm arkadaşlar gerçekten edebiyatı, hem dünya edebiyatını hem de milletlerin edebiyatını, mesela Türk edebiyatını gerçekten ileriye taşımış bir sanat akımı. Çünkü ilk olgun örneklerimizi romanda Halit Ziya, Mehmet Rauf'la veriyoruz ve bizim için önemli. Daha sonra naturalizm geliyor. Naturalizm ise on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmış. Realizmin ileri seviyesi olarak tanımlanır. Yani aslında gerçekliğin bile ileri seviyesi, bir araştırmacı, bilimsel bir şeylerin olduğunu ben hissediyorum bu cümleden. Toplumun laboratuvar, insanın incelenecek bir nesne gibi görüldüğü bu akımda kişilere ve olaylara bir bilim adamı gözüyle yaklaşılıyor. Yani gerçeğin de ötesine geçen bir akım arkadaşlar. Kahramanlar ait olduğu çevrenin diliyle konuşuyor. Yani o kadar gerçek ki mesela arkadaşlar e, hani adam ağızlı konuşuyor. Hani şive olarak da biliniyor bu. Şiveli konuşuyor. Evet, bunu da sokuyor edebiyata. Sokaktaki her insanı sokuyor edebiyata ve bu şekilde bir akım anlayışı oluşturuluyor.
Emile Zola, Alphonse Daudet, Maupassant, Beşir Fuat, Nabizade Nazım önemli temsilcileri. Daha sonra Parnasizm akımı var. Yine on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da ortaya çıkıyor. Farkındaysanız Fransa diye çok tekrar ediyoruz. Çünkü Fransa o zamanlar arkadaşlar, hatta belki şimdi bile sanatın merkezi, edebiyatın merkezi olarak görülüyor ve sanatçılarımız Fransız edebiyatından, Fransız sanatçılardan da etkileniyor. Şiirde gerçekçiliği savunan bu akım romantizme karşı ortaya çıkmıştır. Şiirde gerçekçilik diyor arkadaşlar. Bakın realizmde, naturalizmde böyle şiir vurgusu yapmamıştık ama Parnasizmin bir şiir akımı olduğunu bu cümlemizden anlayabilirsiniz. Ölçü, uyak ve ses uyumu önemsenmiş. Sanat sanat içindir anlayışı hakim. Sanatı sadece sanat için yapan, topluma bir bilgi vermeyi amaçlamayan, yani bir ders vermeyi amaçlamayan, sanatı sadece zevk ve estetik amacıyla yapan bir sanat anlayışının hakim olduğunu söylüyor. Parnasyenler konularını tarihten almış çoğunlukla. Banvi, Lisli, Copi, Heredia, Cenap Şahabettin, Tevfik Fikret ve Yahya Kemal bizim önemli temsilcilerimiz. Ve son olarak sembolizm akımına bakacağız. Yine on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Parnasizm akımına tepki olarak ortaya çıkmış. Bu akımın sanatçıları sanat sanat içindir anlayışla hareket etmişlerdir. Sanatçılar müzikaliteye ve anlam kapalılığına önem vermişlerdir. Şimdi anlam kapalılığı, yani okuyanın hemen anlayamayacağı, şiirlerin üzerine düşünmesi gereken bir sanat akımı. Dış dünyanın insan üzerindeki etkileri semboller aracılığı ile anlatılıyor. Mallarmé, Valéry ki Valéry arkadaşlar bu akım için çok önemli ve bizdeki sanatçılar da çok etkilenmişler, çok etkisinde kalmışlar. Ahmet Haşim, Cenap Şahabettin, Cahit Sıtkı Tarancı sembolizm akımıyla şiir yazmışlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu dersimizde toplum ve edebiyat ilişkisini, sanatakımları ve edebiyat ilişkisini gördük. Videoyu bitirmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.